SimülasyonTürk'ten herkese merhaba. Fernbus Simulator'dayız. Fernbus Simulator'da bugün Neoplan Skyliner'ı Logitech G920 direksiyonla kullanacağız. Şu an Schwerin diye bir yerdeyiz. Tam adını bilmiyorum ama yani ne Schwerin diye diyelim ya. Schwerin. Schwerin mi diyelim yani. Schwerin mi diyelim, ne diyelim bilmiyorum. Rostock'a gideceğiz de Rostock'tan önce bir şey göstermek istiyorum haritada ben. Şimdi malum geçen gün 1.13 güncellemesi çıktı oyun için. Beta'da şu an. Ama buralara yeni yollar eklenmiş. Yani Avusturya falan eklenecek galiba artık. Çünkü yani yakın sayılırlar. Yakınlar zaten de, yani komşular da. Hemen hemen her oyunda zaten Almanya ve Avusturya birlikte olabiliyor. İsviçre de buna dahil olabilir. Yeni harita gelecek galiba. 48 TL'den biliyorsunuz çıkmıştı Neoplan Skyliner. Otobüs çok güzel. Model çok güzel. Hani zaten oyunu daha önce satın almış birisi otobüsü de satın almak isteyebilir, oynamak isteyebilir. Ona bir şey diyemem ama sıfırdan tabii ki de ikisini almak çok fazla para. Her neyse, yeni harita paketi de tabii ücretli olur da yani şu an bununla ilgili bir şey yok. Sadece bu yolları görüyoruz. Düzenlemeler yapılıyordur, bir şeyler yapılıyordur artık. Daha önce göstermiştim ayarları ama Manla Koç vardı o zamanlar. Şimdi Neoplan Skyliner'la biraz başka oluyor ortam. Şurada kontrollerden direkt ayarlayabiliyorsunuz. Tanımlıyor zaten Logitech G920. Sihirbaz var. Sihirbaz yardımıyla öncelikle gaz gibi eksenleri ayarlamanız gerekiyor. Onay dedikten sonra sola çevireceksiniz. Sonra sağa çevireceksiniz. Sonra da hız için gaz, sonra da fren için pedala basıyorsunuz ve çekiyorsunuz. Ondan sonra kalibrasyon sonuçlarını gösteriyor. Gaz, fren bu şekilde oluyor. Devam etmek isterseniz sinyaller, retarder ve ısı sabitleyici ayarlayabiliyorsunuz. Tabii bende onlar şu an ayarlı olduğu için gerek yok. Kabul et diyelim. Ve bunun dışında Manla Koç'a şimdi ayarlar geçmiyor. Tek bir otobüste geçerli oluyor. Çünkü her otobüsün farklı kontrolleri falan var. Böyle bir şey var sonuçta. Her neyse, onun bir önemi yok zaten de burada bir kolay yolu var. Buraya tıkladığınızda diğer otobüsün kontrollerini kopyalayabiliyorsunuz. Kopyala dediğinizde direkt buraya hepsi geliyor. Otomatik olarak sıkıntı yaşamıyorsunuz. Eksenleri siz ayarlamayın çünkü eksenler artık zor. İlk başta bu ayarlama olayları falan yoktu. Biraz uğraşmıştık bunları doğrusunu bulmak için. O yüzden sihirbaz yardımıyla ayarlayabilirsiniz. Benim zaten sinyallerim atanmış durumda. El freni, retarderlar burada atanmış durumda.
Belki bu ama işte eksikler var ya, direksiyonla ilgili Fernbus'ta çok eksik var. Aşırı eksik var. Zaten 900 derece desteklemiyor biliyorsunuz. O yüzden başta en büyük eksik o. Bu sağa sola bakışlar da buraya atandığında etkilemiyor. Çalışmıyor nedense. Ama kokpit kamerası 1-2 falan bunlar çalışıyor işte. İşte bu dış kamera yaptım. Çakışacak mı? Yani bunu silelim. Kokpit kamerası falan. Bak o da karışmış şu an zaten. Çarşı karıştı burada şu an. Dış kamera yukarıdaki olacak. Kornaya gerek yok ya. Kornayı kim ne yapsın ya. 2 olacak. Ama sağa sola bakma çalışmıyor işte. Ne yazık ki öyle bir sıkıntımız var. Navigasyon ekranı falan, ana haritayı açmak için. Yani başka bir olay yok ya. Işıkları aç kapa, hani belki şöyle, aa aman tanrım çakıştı. Şöyle yapalım. Ondan sonra retarder açma. Yani bunlar atanmış bunda zaten, sıkıntı yok, tamam. Vites düşürme olayını buradan yapacaksınız. İleri geri tabi düz vites olayı yok. Başka yakınlaştırma, hiç bunlara gerek yok. Silecekleri ayarlayabilirsiniz. Aslında uzun farlar falan bunlar açılabilir. Motor çalıştırma yine buraya atanmış durumda zaten. Fare kontrolüne geçmek için gerek yok. Böyle oluyor. Tek sıkıntımız bizim şu an sağa sola bakmada tuşları kullanamıyoruz. Direksiyon üzerindeki tuşları. Bu direksiyon setiyle ilgili bir durum değil, onu söyleyelim zaten, biliyorsunuz. Bu tamamen oyunla ilgili bir durum. Ama yine direksiyon oynanabiliyor yani. Derece düşük olsa da oynanabiliyor. Kar yağıyor şu an, Ocak ayındayız. Geriye aldık. Ama tabii trafik var. %50 yaptım yoğunluğu. Biraz karışacak ortalık. Buraya kaynak yapalım biz hemen. Koca otobüste kaynak yapacağız. <laughs> Böyle. O zaten kaynak yapmış. Ama vurmuş ona. Bak navigasyon da geçiyor buraya bak. Geri kamerası. Dışarıda oynamak istediğinizde.
Silecek'i tabii atamadık. Buraya atayabilirdik. Ama atamak istemedik. Keşke 7 yapsaymışım ya. Çünkü <laughs> çok karanlık. Bir önceki videoda da aynı şekilde biz karanlıkta gitmiştik. Ama güzel oluyor. Yeni gelişmeler yok oyunla ilgili pek. Diğer oyunla ilgili de bir gelişme yok. Geliştirici günlüğü yayınlandı ama bir şey yoktu geliştirici günlüğünde. Sadece bu otobüse oynamışlar. Yakında şeyler değişecek. Bu yolcular daha kaliteli olacak model itibariyle. Hem yeni oyunda hem de bu oyuna eklenecek. Onu da söyleyelim. NPC'ler yani. Yeni oyun iyi olacak ya. On the Road çıktı biliyorsunuz. Ondan bahsedelim biraz. On the Road yani berbat bir kalitesiz, hiçbir şeyin olmadığı bir oyun. Yani beklediğiniz o oyun değil yani. Unity ile geliştirmesi hiçbir anlam ifade etmiyor. Çünkü zaten önemli değil ya. Hangi oyun motoruyla geliştirirse geliştirsin. Benim için önemli değil ki. Bana ne kardeşim, sen oyun stüdyosusun, oyun geliştiriyorsun falan. Parayla satacaksın bunu. Zaten düzgün yapmak zorundasın yani. Hangi oyun motorunu kullanırsan kullan. Elinden gelen en iyisini yapmak zorundasın. Ama öyle bir şey olmamış. Yani hiç çalışmamış, hiç geliştirmemiş. Bir haftalık böyle çalışmayla ortaya çıkabilecek bir oyun olmuş. Satın almayın. Yani tavsiye etmem. Boşa paradır. Onun yerine bir sürü güzel oyun var. Onları alabilirsiniz. Üzüldüm çünkü yani hiçbir şey yok ya. Yani hiçbir şey yapılmamış. Zaten problemler var demiştik. Yazık yani. Çünkü bir firmadan çıkıyor. O firmaya zarar veriyorsun. Fernbus Simulator'ın hani çıkışı sorunuydu, kötüydü. Ondan hiç ders almamışlar hiç. Yani o tür şeylere hiç dikkat etmemiş. Yani amaçları yani kesinlikle kesinlikle oyun geliştirmek, insan oyun satalım, güzel bir oyun yapalım falan değil. Başka amaçlar varmış demek ki. Başka amacın varsa zaten kimse senin oyununu almaz.
Findet ihr unsere Bordkarte mit weiteren Sicherheitshinweisen.
Hani neden bahsediyorduk şimdi? On the Road zaten ayırsız bir oyun. O söz verdikleri özellikler de eklenmeyecek oyuna, onu söyleyeyim ben. Kesinlikle gelmeyecek yani. Eklense bile bir şey ifade etmeyecek. Çünkü hiçbir şey yok. Yani hiçbir yenilik yok. Hiçbir özgün bir özellik gram yok. Yani hiç sıfır ya. Böyle bir oyun olabilir mi ya? Şaşırdım ya. Nasıl sinirlendim biliyor musun? O videoda ben oyunu oynarken utandım ya. Hani o kadar şey gelişiyor, o kadar güzel şeyler çıkarken öyle berbat, eksik bir oyun çıkması utandırdı yani beni. O yüzden sinirlendim yani. Zaten aklıma geldikçe On the Road isimli o oyun var ya, çılgına dönüyorum ya.
Wo finde ich das WLAN-Passwort?
Hallo.
O yüzden yani kesinlikle alınmaz. Hiç umudunuzu kesin ondan. Başka bir oyun çıkar. O zaman zaten söyleriz hani böyle böyle oluyor diye ama onda bir şey söyleyemiyorsun. Bir şeyini gösteremiyorsun. RTA'nın yaptığı o Unreal ile yapılan oyun bile daha umut vaat ediyor yani. Adamların modelleri kaliteli falan, hani işi biliyorlar belki işte. Nasıl olması gerektiğini biliyorlar falan. Bir tane daha var Unity ile geliştirilen kamyon oyunu. O da aynı şekilde çok güzel fiziklere sahip, çok güzel modellere sahip. Russo yapımı. Ama yani işte görüyorsun hiçbir şeyden anlamayan insanlar oyun yapmaya çalışıyor. On the Road videosundan şunu anladım. İnsanlar kalitesiz oyun oynamak istiyorlarmış yani. Sırf orada bir tane uyduruk bir kamyon modeli var diye zannediyorlar ki her şey güzel olacak, her şey çok iyi olacak falan zannediyorlar. Yani hayal dünyasında yaşayan bir kitle var. Ya olabilir mi öyle şey ya? Oyunda hiçbir şey yok yani. Yeni yıl ne alaka ya? Başarımı yeni kazandık bak. Bazı başarımlar güncellemeyle düzeltilmişti. Her neyse onlar da kazandık işte ya. Mevsim sistemi olduğu için burada görebiliyorsunuz yani. Hala şehir içindeyiz, çıkamadık bir türlü. Trafik var filan. <laughs> Güzel oluyor burada ya öyle. Şehir içinde kullanmak daha keyifli. City Bus Berlin'de öyle olacak. Daha güzel bir haritayla kısmetse. Daha güzel bir sürüş. Bu Fernbus Simulator'ın var ya bak, kamyon versiyonu çıksa bile hani On the Road'dan daha iyi olur ha, onu söyleyeyim. Daha bir merakla bakarsınız, haberlerini takip edersiniz, özelliklerini görmek istersiniz. Ciddiyim yani bu konuda, hani aynısının yapsalar daha iyi olurdu yani.
Können Sie es etwas kühler machen?
Çünkü On the Road'da hiçbir mekanik yok ya. Hiçbir <laughs> gram özellik olmaz mı arkadaş ya? Yazık ya. Ayıp yani. Firmayı rezil ediyorlar. Sonra insanlar oyunlarına ön yargılı yaklaşıyor o firmanın. Kötü oluyor yani. Klimayı düşürmemi istiyorlar da ben nasıl düşüreceğim şimdi ya, durmam gerekiyor. Camı açayım. Kapıyı açayım <laughs> falan.
Alles verschüttet.
Dur.
Danke.
Bundan önce ben OMSI 2'yi oynadım. Sonra Fernbus'a geçmek zorunda kaldım. Çünkü OMSI 2'de ayarları yapacaksın, göstereceksin filan. Öyle donuyor ki oyun. Takılıyor ki. Sinir bozucu. Kapattım çıktım, Fernbus Simulator'a girdim ya. Yine de onu çekmem gerekiyor tabi. Bir şekilde halledeceğim. Yani böyle kötü oyunlar her şeyi berbat ediyor. Hadi canım. Polis kapatmış yolu. Olmaz ki böyle ya. Arada böyle yollar kapanıyor da. Dolaşmanız gerekiyor. Keşke ince yoldan gitseydik ya. Farlara bak ya. Ne güzel. Lambalar fena yani.
Ja, das wird dann nichts mehr mit dem Date.
Bir de 1.13 güncellemesiyle oyuna Koçer Viyadüğü Köprüsü eklenmiş. 6. otobanda var. O da eklenmedi henüz gerçi. Güncelleme bitince eklenecek haritaya. Onu da yine bittiğinde gösteririz. Öyle özel şeylerin eklenmesi güzel. Tıpkı ETS2'de olduğu gibi. Bazı yerler kapanabiliyor, yollar. Daha sonra açılıyor. Bunun zamanını bilemiyorsunuz. Bununla ilgili bir duyuru sistemi oyunun içerisinde yakında yer alacak galiba. Çünkü ben onun çevirilerini falan yaptım. Bazı yollar bazı saatlerde böyle yoğun olacak, kapanacak. İnşaat çalışması olacak. Kapanacak. Siz başka yollardan gitmek zorunda kalacaksınız ama oyun size bunu şu an bildirmediği için nereden nereye gideceğini bilmiyorsunuz. O yüzden o şeyle karşılaşınca sinirleniyorsunuz. O bir hata değil. Güzel bir özellik aslında. Ama tabii daha sonra göreceğiz. Belki yeni güncellemede gelir. Bilemeyiz.
Sie haben diesen Film mit Keanu Reeves und Sandra Bullock auch zu oft gesehen.
Evet, Logitech G920'yi Fernbus Simulator'da gördünüz. Şu an saat 7'yi çeyrek geçiyor. Hava aydınlanmaya başladı. Çok da gürültü var ya. Çevreden gelen çok ses var. Otobüs otomatik vites olduğu için ve yine işte bazı direksiyonla ilgili özellikler eksik olduğundan hani Logitech G920 olmuş, DFGT olmuş, herhangi bir önemi yok ve kaza yaptık şu an.
Warum soll man sich also anschnallen?
Ya yapıştı ya, anlamıyorum yani. Tam da böyle kapanış konuşması falan yapıyoruz. Oyunun kötü bir yanı çıkıyor ortaya. Böyle bir şey olamaz yani. Her neyse yani direksiyon hangisi olursa olsun Fernbus Simulator aynı performansı gösteriyor. Ama yine de bir güzel bir otobüs olduğu için yeni otobüsle Logitech G920 göstermek istedim. Bundan sonraki videoda Farming Simulator 17'yi göreceksiniz. Orada daha da güzel oluyor. Ondan sonra da OMS 2, ETS 2 ATS ile devam edecek. Görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.